Oğlum yaş geldi gözümden.
Seslendirmeyi açtın mı Jrokez?
Açtım açtım.
Anlamadım ki ya.
Kemal götten yiyor.
Okay.
Kemal götten yiyor.
İyi gitmiş oğlum.
Kemal tten yiyor.
Orası güzel lan bunu.
Bu ne ya?
Kemal tten.
Diğerine geçtim.
Kemal tten yiyor. Kemal'in poposu.
Kemal büyük bir orospu çocuğu, bu ne?
Kanka ne yapayım, sanatımı konuştum.
Kemal götten yiyor.
Oğlum bu ne bu ne? Ya vallahi ben size oyun...
Ne yapayım?
Tek gözlü adamı siken yüzsüz adam. Kemal götten yiyor. Gülerek Kemal'i sikiyor, Kemal mutlu.
Ya Jrokez senin hafızanı sikeyim ben.
Ya bu ne?
Kemal götten yiyor.
Yok baba ben vallahi başka oyuna geçtim. Benim modum lan!
Oha!
Lan oha oha!
Kemal tten yiyor.
Sansür koymayı unutmuşum, pardon.
Orospu çocuğu sansürle demedik mi ananı sikim senin ben.
Tamam geçti.
Allah Allah!
Kemal götten yiyor.
Ebenizin oğlum bu ne?
Çenem ağrıdı.
Oh oh.
Kemal tten yiyor.
Ooo! Jrokez geri zekalı mısın Jrokez?
Kemal yiyor.
Jrokez sen var mısın?
O ben değilim, o ben değilim. Ananı sikim, o ben değilim. Ali orospu çocuğu. Sansürle dedik aptal.
Kemal götten yiyor.
Lan sansürlemişim.
Bak baba ben kuzeyim, çizdiğim her şey gayet güzel.
ya.
Bu ben değilim ha, yanlış anlaşılmasın. Kimdi bu?
O sansür değil ki, damar.
Kemal tten yiyor.
Ben Ali Mert, Kemal ben Ali Mert'im. Kemal ben Ali Mert'im, Ali Jrokez.
Allah Allah.
Tamam ben Kemal. Ben kuzeyim. Mafik Cyberus, Kuzi Mafik.
Kemal götten yiyor.
Oğlum siz niye birbirinizin nickiyle girdiniz? Sürekli aynı şeyi yazdınız ya. Allah
Değişiklik olsun.
Serdar Kemal'i götten zikiyor.
Bir şey diyeceğim. Biri bildiğin yarrak çizmişti kocaman.
Çok güzel olmamış bu.
Ali işte o.
Ali da sansürde damar amına koyayım.
Kemal yiyor.
Ben bunların var ya her birinden 1000 TL alacağım. Şimdi 8000 lira var ya.
Kemal götten yiyor.
Bir dakika, Kemal'inki nereye gitti çok?
Yedik biz ha.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum bir dakika sansürledim.
Sansürü koysan da o çize çize geliyor amına koyayım.
Kemal götten yiyor.
Allah Allah.
Düşman götünü amına koyayım.
Arkasını çizmiş ya. <laughs> Üşenmemiş.
Bir şey diyeceğim amına koyayım.
Emre Kemal'e pipisini göster.